Van Gogh kulağını neden kesti? Dünyanın en ünlü ressamlarından biri ama aynı zamanda en acılı hikayelerden birinin kahramanı. Vincent van Gogh 1888 yılında Fransa'nın küçük bir kasabasında Arles'te yaşıyordu. Odası sarıydı, duvarları tablolarla doluydu ama kafasının içi fırtına gibiydi. Kardeşine sürekli mektuplar yazıyor, içimde bir savaş var diyordu. Bir yandan inanılmaz bir üretkenlik, diğer yandan çöküşün eşiği. O gün 23 Aralık 1888. Van Gogh en yakın dostu Paul Gauguin ile tartıştı. Kavga büyüdü. Gauguin kapıyı çarpıp gitti. Van Gogh yalnız kaldı ve o gecenin sabahında tıraş bıçağını aldı, sol kulağının bir kısmını kesti. Kulağı bir mendile sardı ve bir kadına bunu iyi sakla diyerek verdi. Ertesi sabah polis onu kanlar içinde buldu. Hastaneye kaldırıldı, delilikle suçlandı. Ama o iyileşir iyileşmez tekrar resim yapmaya başladı. O yıl Yıldızlı Geceyi, ay çiçeklerini, kendi portresini çizdi. Sanki acısını renklerle bastırıyordu. Bir yıl sonra ise tarlaların arasında kalbine kurşun sıktı ve geriye sadece 37 yıl süren bir hayat ama ölümsüz bir sanat kaldı. Peki sence Van Gogh deli miydi yoksa sadece dünyayı bizden daha mı farklı görüyordu? Böyle hikayelerin gelmesini istiyorsan like atmayı unutma.